Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Çok güzel bir videoyla yine karşınızdayız. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Kerem Bürsin arkadaşının düğününe katılmış ve düğünde eğlenceli halleriyle yine gözleri kamaştırmayı başardı. Evet arkadaşlar, çılgınlar gibi dans etti, eğlendi ve müthiş bir düğün gerçekleşmiş oldu. Kerem Bürsin konuk olarak çok güzel, eğlenceli görüntülerle akıllarda kalmayı başardı. Sizler için mükemmel paylaşımlar yapmaya devam ediyoruz. Oldukça güzel görüntülerimiz herkes tarafından merakla izleniyor. Evet arkadaşlar, Kerem Bürsin'den gelen şahane videonu izlemiş oldunuz. Videolarımızın devamı var. Severek, sabırsızlıkla izleyebilirsiniz. Sizler için oldukça güzel.